İzleyenlerimizden birisi yine sormuş. Hocam sürekli öksürük var. Bütün akciğer filmleri yapıldı, radyolojik görüntüler bakıldı ancak akciğerimde bir problem olmadığı görüldü. Fakat öksürüğümden kurtulamıyorum. Şimdi değerli izleyenler, şu soruyu gördüğümde aklıma şu geldi. Bir hastam vardı. İzleyenimizin sorduğu gibi akciğerinde problem olduğunu zannediyor. Geçmeyen öksürüğü var. Bütün kontroller yapılıyor. 7 yıl kadar bana anlatması. 7 yıl kadar hocam diyor gitmediğim diyor bir doktor kalmadı diyor akciğer ile alakalı. En sonunda bunu psikiyatriye sevk ediyorlar. Psikiyatriye gittiğinde orada bir hanımefendi doktorla karşılaşmış. Doktor soruyor tabii görevi gereği. İşte adın ne vesaire. Bakıyor hep düzgün cevaplar. Seni diyor bize niye sevk ettiler? Diyor ki hocam diyor ben diyor <laughs> öksürüğüm vardı. Uzun süredir bunlarla ilgili hep kontroller yapıldı. Hiçbir şey bulunamadı. Böyle olunca beni size gönderdiler. Hocası şunu söylüyor. Aynı problemi ben de yaşadım diyor. Bir de diyor sen git diyor karaciğerine baktır. Şimdi bu diğer doktorların aklına gelmemiş mi? Gelmemiş, hani yanlış anlamayın, doktorları buradan eleştirmiyorum. Şimdi akciğerle ilgili olan bir bölümdeki doktor akciğerle alakalı bütün tahlillerini, tetkiklerini yapar. Çünkü onun görevi orasıdır. Karaciğere bakmıyor. Halbuki karaciğerde temin de bahsetmiştik, yağlanma olduğunda kişide öksürük de oluyor, nefes darlığı da oluyor. Çoğu zaman akciğerle karaciğeri burada karıştırırlar. Halbuki bir kontrolleri yapılıyor bu vatandaşın, bakıyor ki karaciğerde yağlanma var. Karaciğer yağlanması temizlendiğinde kişinin nefes darlığı da geçiyor. Şimdi bu kardeşimize buradan tavsiyem kan tahlillerini bize göndersin. Adresimiz var zaten, orada yazıyor. Kan tahlillerini göndersin. Altına yazı versin. Hocam öksürük problemim var, nefes darlığı gibi. Oradan bir inceleyelim inşallah.